Hepinize merhaba arkadaşlar. CRYSİS 1 bölüm 12 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz oynayacağım. Son bölüm olduğunu düşünüyorum. Son bölümdeyse zaten uzun olursa video ikiye bölerim. O şekilde atarım yine kanala. Şöyle bir sahnemiz vardı. Orayı izlemiştik ama bir daha izleyelim.
Nasıldım?
Hala hayattayız Teğmen. Bence çok iyiydiniz.
Filo komutanları, iniş ve kalkış operasyonlarına devam edin.
Bir daha izlemekten bir zarar gelmez.
Naomi, neyse ki başardın. Baksana şu. Pilotlardan biri gitti.
Hey Nomad! Şu bokun bir ucundan tutsana oğlum.
Evet, Psycho'nun küçük avı.
Tamam, ucundan
Hey, dikkat etsene.
Bu şeyi buraya amiralin manyakları getirdi.
Bir şey mi diyorsun Collins?
Hayır. Ben de öyle düşünüyorum. Ne oluyor be?
Oo. Kesin canlanacak. Bunlar ölmüyor.
Amirim düştü lan.
Cavlağı çekmiştir değil mi?
Madendeki jeneratörlerimizle de aynı şeyi yaşadık.
Ne bok oldu şimdi?
Bu yaratıklar yakındaki güç kaynaklarının enerjilerini yemiyor.
Bunu biz onu buraya getirmeden söyleseydik.
Nomad, amiral seni komuta merkezinde görmek istiyor. Yolladığın görüntüler biraz heyecan yarattı. Hemen oraya gitsek iyi olur.
Bayan.
Siz gidin. Sonra görüşürüz.
Evet.
Hadi oğlum, amiral bekliyor.
Şunu biz uçurduk ya, düşünebiliyor musunuz?
Seni görmek güzel Cypher. Nerelerdeydin?
O macerayı izlemek isteyenler bir önceki videomu izleyebilirler.
Prophet'la bir iki laf ettim. Bence kafayı yemiş oğlum. O kürenin içinde ne bok olduysa ona yaramamış. Adaya geri dönmekte kararlı. Hadi kımılda be oğlum.
Ha, şuradan giriyoruz, tamam. Zaten buralar biraz dolanmıştık biz de.
Herman Ford mühendisliğe. Herman Ford derhal mühendisliğe gelin.
Şöyle. Nerede oğlum ya?
Güzel elbise. Lexington ilgi alanının yakınında saldırıya uğradı. Bütün hava trafiğini bize yönlendiriyorlar. Pekala.
Görünmez olsam görür müsün?
Doktor Rosenthal komuta merkezine gelin. Doktor Rosenthal komuta merkezine.
Görünmezken nasıl görüyorsunuz ya?
Yumruk vurabiliyor mu?
Teğmen Newman uçuş güvertesinde bekleniyorsunuz. Teğmen Newman uçuş güvertesine.
Alakasız bir yere geldim.
Sen o şeyin içine giren özel operasyondaki herif değil misin?
O şeyin içine mi girdin? Herhalde sana madalya falan verirler.
Umarım verirler. Ama ben hiç zannetmiyorum madalya vereceklerini. Şuraya girmeyeceğiz mi ya? Ha?
Bir salaklık yapmadan Prophet'ı bulmam lazım.
<laughs>
Sonra görüşürüz.
Strickland, beni duyuyorsan adadaki herkesi buradan götürmelisin. Bu şeylerden binlerce var ve uyanmaya başlıyorlar.
Öbür videodaki olaylardan bahsediyorlar.
Bu bir işgal. Nomad, orada iyi bir iş çıkardın evlat. Senden aldığımız görüntülerin neticesinde kuvvet komutanları nükleer bir saldırı emri verdiler. Beyaz Saray'dan onay gelir gelmez o piçleri haritadan sileceğiz.
Amiral, acele bir karar vermemeliyiz. Diğer olasılıkları da değerlendirmek için zamana ihtiyacımız var.
Başkandan ve kuvvet komutanlarından daha iyi bildiğinizi mi düşünüyorsun? Durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz sanırım doktor. Bir hafta önce askeri istihbarat uydularımız adada bazı anormal ısı hareketleri belirlediler. Önce Korelilerin nükleer deneme yaptığını sandık. CIA ve Ulusal Güvenlik bunu duydu. Dahası var. 4 gün önce NASA dağın merkezinden yayılan yüksek frekanslı bir sinyal belirledi. Sinyal M33 galaksisindeki bir yıldızı, yani buradan yaklaşık 4 milyon ışık yılı uzağa hedef almıştı.
Yardım çağrısı olabilir. Birileri yardım istiyordur.
Bulduğunuz örneklerin milyonlarca yıllık olduğunu söylemişti.
Doğru ama teknolojileri o kadar ileri ki bu dünyaya ait olması mümkün değil. Ya burada mahsur kalmışlarsa ve şimdi de yardım istiyorlarsa?
Kim oldukları ve nereden geldiklerini bir kenara bırakıp harekete geçmeliyiz.
Bizim girdiğimiz yer lan burası. Harita bile şey yani.
Nükleer füze yüklü uçaklarımız hazır bekliyor.
Aynı.
Özür dilerim ama nükleer silahların savunmalarını delebileceği bile garanti değil.
Garanti istiyorsan git bir tost makinesi al. Gezegenimizin geleceği tehlikedeyken burada oturup bu tartışmalara giremem.
Bu çok gülünç. O şeyler temas ettikleri güç kaynaklarının hepsinin enerjisini emdiler. Dağın tamamı dev bir enerji deposuna dönüştü. Şu verilere baksanıza. Bu enerji kaynağı dağın her tarafına dağılmış durumda. Şunun şekline bir bakın. Ve gemiye getirdiğimiz yaratıkla karşılaştırın. Benim tahminim bu şeyin canlı olduğu ve güçle beslenen bir organizma olduğu yönünde. Ona karşı nükleer güç kullanırsak neler olacağını öngöremeyiz.
Kullanmazsak neler olacağını tahmin edebiliyor musun?
Başka bir yol olabilir. Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Zamanımız kalmadı doktor.
USS Lexington'a bağlantı kayboldu.
Burada görevi olmayan tüm personel hemen dışarı çıksın.
Cephaneliğe gidiyorum. Bu götle işinizi bitirdiğinizde beni bulursunuz.
Buna sen de dahilsin Teğmen.
Biz daha demin övüyordun bizi. Ne oldu? Şimdi yolluyorsun.
Komutanınızı cephaneliğe giderken gördüm. Sanırım sizi bekliyor efendim.
Hep öyle olur zaten. İşleri bitince at kenara.
Bu rakamlar doğru olamaz. Ne kadar çok ölü ve yaralı var.
Kütüphaneliği mi arıyorsun? Koridorun sonunda, sağda.
Sağ ol. Kola alak şuradan ya.
Komutan Dor lütfen köprüye gelin. Komutan Dor lütfen. Komutan Dor lütfen köprüye gelin. Komutan Dor lütfen.
Keegan adamları için yaptıklarını duydum. Oradan çıkamadıklarına inanamıyorum.
Bunu niye çevirmemişler lan? Unutmuşlar herhalde. Koridorun sonunda sağda diyordun ya lan.
O kürenin içindeymişsiniz dediler. Ondan o giysiler bir harika.
Kendimi köydeymiş gibi hissettim anasını satayım. Gören laf atıyor.
Nomad, Başardın.
Heh, geldik. Aa, prove it.
Selam Nomad.
Tamam oğlum. O silahı oraya nasıl taktığını hala anlayamadım patron.
Biz de anlamıyoruz. Ateşleme mekanizması karmaşık. Tersine mühendislik uygulamamız bile haftalar sürerdi. Oysa sen onları savaş alanında değiştirdin.
Kim konuşuyor lan?
Hatta güç kaynağını nano giysisine entegre etmişsin. Çok başarılı.
Uyum kurusu.
Çok mütevazisin. Pekala. Giysin birkaç değişiklikten sonra işler hale gelecek. İstediğin gibi hidroiticilere fazladan güç sağladım. Gitmeye hazırsın.
Doktor Gillespie, Nomad'in nano giysisine bazı Size yardım edebileceğini söylendi.
Silahla mı yattın oğlum buraya? Allah'ın akıllısı.
Oturun oturun. Oturun Teğmen. Giysinizin kayıt cihazından edineceğimiz çevresel verileri inceleyeceğim.
Oturmasam.
Otur Nomad. Fazla zamanımız yok.
Hiç yatasım yok. Neyse yatalım. Bakalım ne yapacaklar.
Hey patron, nereye gidiyorsun?
Bu işi bitirmeye.
Bu iş adaya füze salladıklarında bitmeyecek miydi? Yanlış mı biliyorum?
Amiral Morrison'ın yaptıkları beni ırgalamaz. Füzenin etkisi yüzeyle sınırlı kalacak.
Doğru diyor adam.
Prophet bekle.
Abi çıkarın beni, ben de gideyim şunun peşinden.
Evet. Sizin için ne yapabilirim doktor?
Yaratıkların şarj olurken kullandıkları bir sinyal dizisi tespit ettim. Bu onları bir aşırı enerji yüklemesine karşı savunmasız bırakabilir. Sinyallerinden biri nano giysi yoluyla gönderilebilir mi?
Hallederiz. Bir yolunu bulurum.
Ya frekansı uzaktan değiştirmek istersen?
<laughs> Sanki şey dolap molap da vida sıkıyor adam.
Oldukça kolay bir iş. Kablosuz bağlantısı olan bir bilgisayardan sinyal gönderebilirsiniz.
Şuna bak.
Bu size deneme yapma imkanı sağlar.
Araba mı lan ben?
Bana ne yapacaksınız anlamadım.
Araba mı lan benim Şey, giysim.
Eğer teorin doğruysa bu şeylerle savaşmak için yürüyen bir silah haline geleceksin.
Şuna bak, vida sıkıyor sanki. Aa.
Ya teorin yanlışsa?
O zaman dua edelim de Morris'in ne yaptığını biliyor olsun.
Doktor Rosenthal hemen köprüye gelin. Doktor Rosenthal hemen köprüye gelin lütfen.
Amirali bekletmeyin doktor.
Sağ ayağımı unuttun.
Burayı ben hallederim.
Tamam. Nomad, hazır olur olmaz benimle köprüde buluş.
Tabii. Lan oğlum sağ ayağım kaldı lan.
Güzel kız. Benim alanımda onlardan fazla yoktur. Bundan 10 yaş daha genç olacaktım. Ha işte geldi. Şuradaki rafın üstüne koy.
Tamam.
Hepsi aynı işte.
Prototip tak topu. Nano giysiyle kullanılmak üzere tasarlandı. Henüz deneme aşamasında. Sahada ise hiç denenmedi. Nükleer itici güçlü mermi atıyor. Tıpkı el bombası fırlatıcısı gibi. Ama bu çok daha fazla gürültü çıkartıyor. Teknolojide son nokta.
Onu deneyebilir miyim?
<laughs> Hayır.
Ha, adam bize dalga geçti.
Sanırım burada işimiz bitti Teğmen.
Oğlum sağ ayağım kaldı.
Vericimizin ince ayarlarını yapma işini Doktor Rosenthal'a bırakın.
Sağ ol doktor.
Sorun değil. Artık köprüye gitseniz iyi olur. Amiral sabır yönünden biraz zayıf.
Ayağa kalkacağım, sağ ayakla bir koyacağım bunu arkasına. Arkaya ayağım sıkılamadı. Teknolojide son noktaysa Prophet'ın aldığı silah neydi?
Nomad.
Kim çağırdı lan?
Elena'yı görürsen ona şey der misin? Neyse boş ver.
Abi senin hiç şansın yok. Evet. Oyun kaybı.
O şeye dikkat et. Alev alabilir.
Sakin ol, ne yaptığımı biliyorum.
Bu mu alev alabilen? Yo. Bu. Hiçbir şey yapamıyorum ki, etkileşim yok. Boş boş geziyor sadece. Nereden gidiyoruz? Laboratuvara gelmişim ben. Gençler nereden? Yanlış girdim ben. Buradan gidiyoruz. Ha şuradan tamam.
Beyler, ben Amiral Morrison. Birkaç dakika önce başkan tarafından adadaki düşman güçlere karşı sınırlı bir nükleer saldırı düzenlememiz için yetki verildi. Bilindiği gibi nükleer güç kullanmak çok ciddi bir karardır.
Buradan mı?
Tam olarak ne tür bir düşmanla karşı karşıya olduğumuzdan hala emin değiliz. Ancak özel operasyon birimimizin topladığı istihbarata dayanarak gezegenimizin büyük bir tehditle karşı karşıya olduğunu değerlendirmekteyiz.
Burası değil, üst kat. Dışarı çıkmamız gerekiyor sanırsam. Köprü diyor çünkü.
Önümüzdeki dakikalarda ne olursa olsun hepinizin şeref ve disiplin duyguları içerisinde görevlerinizi ifa edeceğinizi biliyorum.
Buradan mıydı? Yukarı çıktıkça çıkılıyor lan.
Şimdi savaş istasyonlarına rapor verin ve çarpışmaya hazır olun.
Nereden gideceğiz?
Nasıl güreştiğimizi gösterelim onlara çocuklar.
Buradan gelmedik mi biz?
Bütün özel operasyon personeli hemen köprüye gelsin.
Bak şimdi buradan gidiyoruz. Dümdüz. Sol. Merdivenden çıktım. Gelirken nereden geldik biz? Ben hatırlamıyorum ki. Bir üst kata daha çıkalım. Şuradan geldik. Bir üst kata daha çıkıyorum. Bir kere daha çıkıyorum.
Kapı kapalı. Bir yere daha çıktım. Bu da kapalı. Bu da kapalı. Bunlar hep kapalı.
Bu taraftan Teğmen. Amiral sizi bekliyor.
Aşağıda olaydın ya.
Köprüden bekleniyorsun. Nome, hemen köprüye gel.
Efendim?
Binbaşı Barnes, ben Amiral Morrison. Hemen o uçuş aracını indirin. Binbaşı Barnes! Ne yapıyor bu?
Aa, Prophet
Efendim, alıcıları bozayım mı?
Bırak gitsin. Gerizekalı kendi ölüm emrini imzaladı. Vakit geldi Teğmen. Fırlatmaya hazırız. Senin şu binbaşının emirleri hiçe saydı. İzinsiz cephaneliğe girdi, bir hava aracı aldı, adaya gitti.
Prophet hala orada mı? Fırlatmayı ertelemeniz gerek.
O kendi seçimini yaptı Teğmen.
Amiral, bunu tekrar düşünmeniz için size yalvarıyorum.
Kendi işlerini yaptırdılar, sonra attılar bir kenara.
Bu çok riskli. Ya onların beklediği de Ya tam olarak istedikleri şeyi yapıyorsa?
Böyle şey mi olur?
Şöyle böylelerle kaybedecek vaktim yok doktor. Pentagon'dan nükleer güç kullanmak için onay aldım. Emirler çok açık.
Komuta kontrol. Burası Marauder 1. Kilitlenme tamam. Fırlatma menziline yaklaşıyoruz.
Yapamayacaksınız oğlum.
Tamam.
İçeri giremiyorlar. Gemiler içeri giremiyor ki. Donuyorlar.
Beklemede kal. Biz hazırız efendim.
Ya yanılıyorsanız amiral? Sonuçlarına katlanabilecek misiniz?
Fırlatma işlemine devam edin.
Katlanabilecek misin?
Emredersiniz efendim. Marauder 1, burası genel merkez. Onay verildi. Yükü bırakabilirsin, tamam.
Umarım yanılmıyorsunuz.
Olmayacak.
Sen, ben ve gezegenin geri kalanı.
Daha kötü olacak. Abi yemek veriyorsunuz şu an ya. Mahvettiler. Al işte.
Bu küre gittikçe genişliyor.
Al. Bir kere daha nükleer atalım, belki bu sefer ölürler.
Sanırım onu daha da güçlendirdik.
Azıcık kadın sözü
Radarda cisimler görüyorum. 8, yok 12. Aman tanrım.
Hadi öldüm.
Herkes yere!
Mahvettiler ya.
Şu alevleri söndürün! Hemen!
Geri zekalı.
Kendine gel Nomad. Bütün gemi birazdan cehennemi boylayacak. Yaratıklar geminin her tarafında delikler açıyor. Oraya git ve savaş asker. Bu gemiyi kaybedemeyiz.
Sonra hadi sen çık git, işimiz var burada. Yumrukla mı döveceğim lan ben onları?
Kapı sıkışmış Teğmen. Mal gibi durma, zorla ve aç şunu.
Emredersin.
Güzel. Şimdi hemen uçuş güvertesine.
Aşağı gidiyorum ama umarım doğru yoldur. Nereye gideceğiz ya? Dışarı çıkacağız galiba. Buradan nereye? Ha, burası. Oo, dışarı çıktık. Gizli gidelim ya.
İmdat! Siktir, bize biri yardım etsin!
Gasus cephanesi alıyorum da Gasus yok ki. Şu biz etrafta dolanalım. Şurada ne var mesela? Roket atarım. Şurası mesela saklanmak için gayet güzel bir yer bence. Evet, çok da güzel bir yer seçmişim. Burayı bir temizleyelim ama. Şunu da al. Şuraya at. Şunu al. Şuraya at. Olmadı bu. Hop. Neredesin lan? Biraz gezelim. Geçiş yapıyor ya. Hiç sevmiyorum. Aldık. Bu ne? Allah! Öldük. Ben bunları tek tek öldüreceğim mi? Görev ne? Anlamadım ki. Görev vermedi ki bize. Bir dakika, bir şey dedi. Bir şey oldu daha demin, anlamadım. Geri gidiyorum.
Evet. Ha, bunları öldüreceğiz.
İmdat! Siktir, bize biri yardım etsin!
Ha, gaz buradaymış. Tamam. Lan kapı mı kapandı diyecektim. Kapı buradaymış. Bir dakika, sakin. Bakalım şöyle bir. İki gasusa gidiyor bunlar zaten.
Pelerin kullanımda.
İndi. Nereden sıkıyorsun lan? Bu da indi. Benimmiş. Sıkıyorum ama acaba oraya kadar gidiyor mu? Oo, gidiyor. Net gidiyor hem de. Az yaklaşsın. Kaç içeri. Şarjör doldur. Görünmez ol. Açık. Patlayacak şimdi, ben ölmeyeyim. Var mı lan daha? Olmaz mı öyle? Vur al. Ölüyoruz lan. Dur. Kaç. Bayağı zorlayacak galiba. Ya şu son teknoloji silahı alsaydık kullanırdık belki ha. Oh, indi. Ghost bayağı etkili bunlara ya. İki mermide gidiyorlar.
Sanırım geri çekiliyorlar.
Hua!
Ver abim ver.
Asansöre doğru gidin. Silahları doldurun ve tekrar toplanın. Henüz bitmedi.
Nomad, reaktör çekirdeğinde sızıntı. Mühendislerimiz alt güvertelerde mahsur. Güverteden hangar bölmesine giden asansörlerden birine.
Oo.
Sıkı durun denizciler. Bu güverteyi tutacağız.
Nerede? Ya o haritada görev görünmüyor. Oo. Ne yapalım?
Maksimum hız.
Lan.
Enerji kritik seviye.
Ha, bunlar geliyor da.
Pelerin kullanımda.
O zaman gizli gideceğiz.
Pelerin kullanımda.
Mecbur. Şimdi bir kere daha ileri atacağım. Atmadı. Nereye gideceğim oğlum ben? Asansör mü asansör dedi ama.
Maksimum zırh.
Buraya mı atlayacağız? Ölüyordum neredeyse lan. Dur.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Asansör dediniz oğlum. Burası asansör değil mi? Doğru geldim galiba.
Nomad, Helena ile laboratuvardayım. Sen neredesin?
Gövdede yırtık var. Reaktör odasına iniyorum.
Uçuş güvertesine ulaşmaya çalışacağız. Bu piçler her yerdeler. Yukarı vardığında bize bir işaret çak.
Tamamdır Psycho.
Nomad, verici üzerinde çalışıyor. Sanırım senin nano giysini kullanarak onların şarj mekanizmasıyla oynayabiliriz. Başın derde girerse haber ver.
Benim başım hep dertte.
Doğru dedin. Minigun yerine şey alayım ya. Pompalı alayım bence. Ay pompalımızın da ne kadar çok mermisi varmış. Devam edelim.
Enerji kritik seviyede.
Kasusla. Şeymiş. Şuradan gideceğiz. Oğlum ne yapıyorsun? Çok iyi gelmedim ama ateş. Bir şey dedi al diye. Defter mi atacağız?
Maksimum zırh.
Aslında böyle bir şeyler atarak da yapabiliyoruz. Öldürebiliyoruz birilerini ama. Buradan mı gideceğiz diyorum.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Yukarı çıkacağız. Tam da düşecek yere bulmuşsun ya.
Enerji kritik seviyede.
Alamıyorum da ben. Yukarı çıkmam gerekmiyor mu benim? Buraya vuracaktık.
Pelerin kullanımda.
Bir kere daha vur.
Maksimum.
Beni ne vuruyorsunuz lan?
Hasiktir. Seni o yaratıklardan biri sandım.
Anladık.
Nomad sen misin?
Ha, evet benim.
Vay be! Başardın! Öldüğünü sanıyordum.
Maksimum.
Bak! Yukarıda! Hey Nomad!
Pelerin kullanımda.
Nerede kaldın? Çekirdekte radyasyon sızıntısı var. Bu şeyleri daha fazla tutamayız. Eğer reaktörü kapatamazsak eriyecek. Karşı taraftan dolanmalısın.
Gemide ne reaktörü var ya?
Ne yapmam gerektiğini söyleyin.
Önce değişim odasındaki devre anahtarlarını sökmelisin. Böylece reaktörü sorun olmadan yeniden çalıştırabilirsin. Merak etme, sana yardım edeceğim.
Şalterleri indir. Buradan gitmeyeceğiz mi?
Ya ben hiç sevmiyorum böyle reaktör işlerini falan. Filmlerde de oluyor. Yani ne gerek var böyle reaktörlü bir şey yapmanıza ya. Hop dur.
Pelerin kullanımda.
Burada birileri var galiba. Ben neredeyim şu an? Asus'tayım inşallah. Bir ses geldi ama.
Şimdi şalterin yakınında olmalısın. Yanında yanıp sönen kırmızı radyasyon alarmı olmalı.
Bu mu lan?
Enerji kritik seviyede.
Yo. Yukarıya çıkacağız o zaman. Tamam.
Maksimum zırh.
Keşke oyunda bu şeyle ilgili bir şey de deseler. Yukarıda falan.
Tamam, galiba oldu.
Harika. Rod kolları açılmış olmalı.
Pelerin kullanımda.
Şimdi reaktör odasına git ve kapatma sürecini başlat.
Daha demin burada böyle bir şey var mıydı? Yoktu.
Maksimum güç.
Tamam dur. Zırhta geçersek bir şey yapar mısın? Yaparsın. Hop.
Enerji kritik seviyede.
Lan ölüyorum. Nasıl geçeceğim? Şöyle geçsem.
Maksimum güç.
Şöyle.
Pelerin kullanımda.
Çok parlak. Buradan mı? Hayır.
Maksimum güç.
Ne biçim yer ya? Bu ne böyle? Mahvetmişler gemiyi. Nereden gidiyoruz? Aa, abicim yardım edecektin hani. Yardımın nerede? Bir şey de çıkmıyor. Nasıl gideceğiz? Camı kırabiliyoruz mu? Bir dakika. Buradan karşıya geçiş yok. Buraya nereye bağlı? Buradan bir şey yapmamız lazım. Bu? Bu da kapalı. Ha tırman. Tamam ya. Resmen bilmece çözüyoruz. Çok iyi. Şöyle. Çömdük.